Merhaba arkadaşlar, Colorcarnaval YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni ve farklı bir tarif anlatımımla daha birlikteyiz. Motif öreceğiz hep birlikte. Rengarenk motifler örerek bu motifleri arkadaşlar birleştirebilir. Yastık kılıfı ya da çocuklarımızın odasına rengarenk yatak örtüleri örebiliriz ya da koltuklarımızı süsleyebiliriz. İstediğiniz alanda kullanabilirsiniz. Videomda sizlere nasıl örüldüğünü anlatıyorum. Basit bir tarif, yeni başlayanlar için de kolay bir tarif, rahatlıkla örebilirsiniz. Çalışmamda koton ipler kullandım. Kullandığım ipin markasını da videomun açıklama kısmında bulabilirsiniz. Kanalıma ve videoma destek olmak isterseniz de beğeni ve yorumlarınızı eksik etmezseniz çok memnun olurum. Kanalıma abone olmayı da unutmayınız. Ayrıca sağ alt köşedeki zil işaretine basarak bildirimlerinizi açık konuma getirebilirsiniz. Yayınladığım videolardan anında ilk önce sizler haberdar olabilirsiniz. Şimdi ben hazırım. Sizler de hazırsanız haydi hep birlikte örmeye başlayalım. Çalışmamızda sadece ikili trabzan öreceğiz arkadaşlar. Sihirli halkayla da başlangıcı yapıyoruz. İpliği bu şekilde tutuyorsunuz. Kendinize doğru çeviriyorsunuz. İplerin kesişme noktasından sıkıca tutun. Tığı halkanın içinden geçiriyorum. Arkadan ipi alıyorum. Bir tane zincir çekerek halkayı kilitliyorum. Şimdi iki tane zincir çekeceğim. Halkanın içine on altı tane ikili trabzanlar örüyoruz arkadaşlar. iki iki topluyorum ilmekleri. Tığa doluyorum. Halkanın içinden geçiriyorum. Arkadan ipi aldım. Şimdi önce iki tanesini, sonra ikisini topluyorum. Yine aynı şekilde ikişer ikişer topluyorum. Buna ikili trabzan diyoruz. Şimdi üç tane ördüm. on altı tane öreceğiz. dört, beş, altı, on beş ve on altı. Çalışmamı tamamlıyorum. Şimdi burada başlangıçta iki tane zincir çekmiştim. Bu üstteki zincirin içine buraya sırayı birleştireceğiz. Bir zincir kaydırmayla birleştiriyorum. Şimdi burada bir tane zincir çekiyorum. İpliği kısa keseceğim çünkü başka renk ipe geçeceğiz arkadaşlar. Şöyle çekiyorum. Bu ortadaki başlangıç sihirli halkasındaki kısa ipliği de iyice çekip ortayı sıkıştırıyorsunuz. Bu ipleri de arka tarafta içe çekip temizliyorsunuz. Şimdi yeşil iple çalışmama devam edeceğim. Sırayı bitirdiğim yere geliyorum. Buradan ipliği bağlayacağım arkadaşlar.
Şöyle bir düğümle bağlıyorum. Tığı yine bağladığım yerden geçireceğim. üç tane zincir çekeceğiz. bir, iki, üç. Şimdi her zincirin içine çift öreceğiz. bir, iki. Sıra sonuna kadar çift örüyoruz. Toplam otuz iki tane ikili trabzanımız olacak. Sıra sonuna kadar çift öreceğiz. Her zincirin içine bir, iki, bir, iki. Evet, son çifti de ördüm. Sırayı bitiriyorum. Başlangıçta çektiğimiz zincirler vardı. Bu üçüncü zincirin içine sırayı birleştiriyoruz arkadaşlar. Bir zincir kaydırmayla birleştiriyorum. Burada da bir tane zincir çekiyorum. İpliği kısa kesip arka tarafta saklıyoruz. Evet, çalışmamız bu şekilde olacak. Yine son çalışmamızdaki zincirin içine buraya bu sefer sarı iplik bağlayacağım. Sarı ile çalışacağım. İpimi bağlıyorum. Şurada bir düğüm atıyoruz. İpi bağladığım zincirin içinden tekrar ipi alacağım ve üç tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç. Şimdi burada kutucuklar öreceğiz arkadaşlar. Her kutucuğun arasına da iki zincir çekeceğiz. Birer tane de atlıyoruz. Bir sık iğne atlıyoruz, ikinciye batacağız. Şimdi iki tane zincir çekiyorum. Yani toplam beş tane zincir çekmiş olduk. Bir taneyi atlıyorum, ikinciye ikili trabzan örüyorum. İki zincir çekiyorum. Bir taneyi atlıyorum, ikinciye ikili trabzan örüyorum. Şimdi iki tane zincir çekiyorum. Bir taneyi atlıyorum, ikinciye iki kere de çıkıyorum. İki zincir, bir tane atlıyorum, ikili trabzan. İki zincir, bir taneyi atlıyorum, ikinciye ikili trabzan. Sıra sonuna kadar böyle öreceğiz arkadaşlar. Toplam on altı tane kutucuğumuzun olması gerekiyor. Sıra sonunda buluşalım.
Evet, sıra sonuna geldiğinizde de bakın kutuları saydığınızda bu on beşinci kutumuz. İki tane zincir çekiyoruz. Başta çektiğimiz zincirlerden bir, iki, üçüncünün içine sırayı bir zincir kaydırma ile birleştiriyorum. Burada bir zincir çekiyorum. İpliği kısa kesip saklıyoruz. Evet, çalışmamı bitirdim arkadaşlar. Bu sırayı bitirdik. Şimdi yeni sırada bu renk iplikle turkuaz mavi, açık mavi renk iplikle devam edeceğim. Şimdi kutucuğun içine buraya ipimi bağlayacağım. Bu şekilde bir düğümle bağlıyoruz. Şimdi başlangıçta üç tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç. Şimdi üç tane ikili trabzan öreceğiz bu kutunun içine. bir, iki, üç. iki tane zincir çekiyorum. Yine aynı kutunun içine üç tane ikili trabzan öreceğiz. bir, iki, üç. Bakın köşeyi yapmış olduk. Motifimizin köşesini oluşturuyor bu ördüğümüz e, kutunun içine ördüğümüz trabzanlar. Şimdi bu kutunun içine de tekrar üç tane ikili trabzan örüyoruz. iki, üç. Diğer kutuya atlıyoruz. İçine üç tane ikili trabzan öreceğim. iki, üç. Şimdi diğer kutunun içine üç tane ikili trabzan. bir, iki, üç. Şimdi bu kutunun içine köşe yapacağız. Burada yaptığımız gibi. üç tane ikili trabzan. iki, üç, iki tane zincir çekiyoruz. Yine aynı yere üç tane ikili trabzan. iki, üç. Şimdi üç kutunun içine üçer tane ikili trabzan. bir, iki, üç. Bu kutunun içine de üç tane.
bir, iki, üç. Diğer kutunun içine de üç tane. bir, iki, üç. Şimdi diğer kutunun içine üç tane ikili trabzan. bir, iki, üç. iki tane zincir çekiyorum. Aynı kutunun içine üç tane ikili trabzan öreceğiz. Bu da diğer köşemiz. iki, üç. Şimdi üç kutunun içine ikili trabzanlar öreceğiz. Üçer tane. bir, iki, üç. İkinciyi örüyorum. bir, iki, üç. Üçüncüyü öreceğim. bir, iki, üç. Şimdi bu kutunun içine üç tane öreceğim. bir, iki, üç. iki tane zincir çekiyorum. Yine aynı kutunun içine üç tane ikili trabzan. bir, iki, bu da üçüncü. Şimdi üç tane kutuyu dolduracağız. bir, iki, üç. Şimdi ikinci kutunun içine öreceğim. bir, iki, üç. Şimdi diğer kutunun içine de üç tane. bir, iki ve üçüncü. Şimdi sırayı başlangıçta çektiğimiz zincirlerin bir, iki, üçüncüsünün içine bir zincir kaydırmayla birleştiriyorum. Şurada bir zincir çekeceğim. Artık ipliği kısa kesebiliriz ve arka tarafta saklıyoruz. Evet, çalışmanız arkadaşlar böyle görünecek. Şimdi fuşya rengi iplikle devam edeceğim. Tam köşeden ipimi bağlayacağım. Şimdi bakın buradan köşe noktasından yine ipimizi bir düğümle bağlıyoruz.
Şimdi tığımı buradan geçiriyorum. üç tane zincir çekeceğim. bir, iki, üç. üç tane ikili trabzan öreceğiz. bir, iki, üç. iki tane zincir çekiyorum. Yine aynı yere üç tane ikili trabzan örüyoruz. bir, iki ve üçüncü. Şimdi bakın şu kutulara atlarken bir aralıklar var kutuların arasında. üç üç örmüştük. Bunların aralarını öreceğiz. Bakın buraya öreceğiz. üç tane ikili trabzan öreceğim. bir, iki, üç. Diğer araya atlıyorum. Diğer üçlünün arasına. Buraya da üç tane örüyoruz. bir, iki, üç. Şimdi diğer araya atlıyorum. üç tane öreceğiz. bir, iki, üç. Şimdi diğer araya da üç tane örüyoruz. bir, iki, üç. Köşeye geldim. Köşeye de üç tane öreceğim. bir, iki, üç. iki zincir çekiyorum. Şimdi köşeye aynı yere üç tane öreceğiz. bir, iki, üç. Bakın bu şekilde öğrettiğim gibi diğer kenarları da örüyorsunuz. Köşelerde de arttırıyoruz. Bu şekilde örüyoruz köşeleri. Aralara da üçlülerin arasını örüyorsunuz. Burada yaptığımız gibi. Çalışalım, sırayı tamamlayalım. Evet arkadaşlar, böylece çalışmamızı tamamlıyoruz. Bakın sizin çalışmanızın görüntüsü de böyle olmalı. Bu motiflerin sayısını arttırabilirsiniz. Farklı renklerde kombinler yapabilirsiniz. Mesela ben daha önce bir yastık yapmıştım. Ee, bu yastıkta kullandığım motif biraz daha farklı.
Şimdi burada söylemek istediğim konu son sıra. Yastığın ana rengi, yani birleştirme yapacağınız sıranın ana rengini belirlerseniz buna bir sıra daha ekleyebilirsiniz arkadaşlar ya da sırayı azaltabilirsiniz. Yani öreceğiniz son sıra aslında bu kenarları birleştireceğiniz sıralar olacak. Ben burada gri kullanmışım. Farklı bir renkle birleştirdim ki motif öne çıksın diye. Çalışmanızı bu yönde yapabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kanalıma ve videoma destek olmak isterseniz de beğeni ve yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Sağ alt köşedeki zil işaretine basarak da bildirimlerinizi açabilir, yayınladığım videolardan yayınladığım andan itibaren haberdar olabilirsiniz. Sizlere sağlıklı, mutlu, huzurlu, örgü dolu günler diliyorum. Şimdilik hoşça kalın.